Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ankara Çubuk'tan İsmail KARAGÖZ abimin misafiriyiz.
Dişi galiba de.
Güzel bir kuş var.
İsmail dişi mi bu?
Onu izlemeye geldik.
Dişi yavru da.
Abi dur.
Ama kaç 50 gündür teke düşmüş. 50 güne.
He.
Söyle 50 gündür tekte.
İsmail abi ne zamandır uçuyor kuşumuz?
2 aydır uçuyor.
2 aydır maşallah. Kaldırabilirsin abi.
Tekte uçuyor de. Kaç gündür tekte uçuyor?
2 aydır uçuyor abi tekte.
Evet, altına kuş açtığımız zaman çekebildiğimiz kadar seferini çekeceğiz arkadaşlar. Evet, altına kuşlar açıldı.
Samanlığına ne giriyor mu? Bizim samanlar çağırsana la kızım.
Aha geldi geldi, iyi geldi.
Evet maşallah maşallah. Evet, kuşumuz ilk seferini yaptı.
Daha teklerden atmış. Onları bir tamamlasın da. Daha uzun.
Misafirlerimiz var. Bağlumlu meşhur Murat abi. Nasıl abi kuş?
Güzel maşallah.
Dayımız Mustafa Parlak. Mersin'den avukat abimiz geldi, Adnan abi. İsmail abi kuş güzel.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Daha böyle en az 20 sefer atlıyorum.
Evet arkadaşlar, çekebildiğim kadar çekeceğim.
Murat.
Son anda yakaladım ama.
Kuş geldi kaçak.
Arkadaşlar son anda yakaladım ama güzel yattı. Bir tane de kaçak geldi. Kuşa karıştı. Murat abi nasıldı?
Çok güzel.
Değil mi abi?
Mükemmel atıyor.
İsmail abi seni tebrik ediyorum. Hem iş hem kuş.
Teşekkür ederim kardeşim.
Demin o erkek.
Geldi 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 maşallah.
Geliyor geldi.
Evet.
Maşallah.
Maşallah maşallah. Harbi maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Evet, çok iyi gitti arkadaşlar kuş.
Hakikaten maşallah.
Siz bir beyazcı olarak Murat Bey.
Gün günden üstüne koyacak Mustafa. Ben bunu 20 gün yatırdım gece tüydeyken kafada tüy
Güzel, çok güzel maşallah.
Değil mi abi?
kalmadı.
Bir metreye kadar geliyor herhalde.
Emeğe sağlık.
İsmail abi emeğine sağlık.
Sağ ol kardeşim.
Böyle kuş seyrettirin bize Caner ya. Erkek zannediyorum.
He. Geliyor geliyor geliyor.
Arkadaşlar yine geldi. Evet geldi.
Geldi geldi.
Çok güzel maşallah maşallah maşallah.
Aferin.
Evet, daha gidiyor arkadaşlar maşallah. Kuş çok güzel arkadaşlar. Güzel hedefçi bir kuş.
Çok güzel.
Murat abi
Mükemmel.
bir beyazcı olarak
Çok güzel.
güle güle beslesin İsmail abimiz.
Aynen öyle.
Harika bir kuş.
Helal olsun.
Hedefçi, gezmesi çok güzel arkadaşlar. Eğer gezmelerini alsam videoyu inan sayfaya yükleyemem. Kuş çok güzel, 7-8 dakika gezdikten sonra hedefini buluyor, geliyor, oynuyor, gidiyor.
Hayır, daha da uzatır. Eğer sanat
Evet arkadaşlar, kuş geliyor çok güzel. Evet, atladı. Maşallah maşallah. Çok güzel geldi arkadaşlar.
Biraz sorunlar kaldı. Yüksekteydi.
Ağlarda kuşu seyrediyor. Şu oyundan sonra çok güzel gidiyor bakın. Evet, yine geldi, atlayabilir. Evet evet, girdi. Maşallah. Arkadaşlar çok kötü yağmur geliyor. İnşallah kuş yağmura yakalanmaz.
Aynen öyle.
He Murat abi.
Aynen. Çok kötü yağmur geliyor.
Ha, bakın arkadaki bulutları görüyor musunuz? Yağmur bulutları buraya da atıştırmaya başladı. İnşallah kuş sağ salim yerine iner arkadaşlar. Gel fırtınaya yakalanma kuzum, gel. Arkadaşlar şu tam karşıda çamların olduğu yerde Anadolu Kültür Güvercin Sevenler Derneği, yani Adil Kayabaş abinin yeni açtığı mekan. Orada da kuşlar görüyor hayvan. O tarafta da bayağı yoruldu bu hayvan. O yüzden Çok geziyor. Orada da kuş gördüğü zaman takılıyor. Kızmış biraz. Evet, aferin, aferin, aferin kızım, aferin. Gel in artık, gel gel, yağmur geliyor. Arkadaşlar gök gürültüsünü duyabiliyor musunuz? İsmail abi maşallah.
Sigaran var mı ya? Ben içmem. İçmiyor musun? Ben
Aferin. Aferin kız. Evet yine daldı. Aferin. Vallahi iyi yağmur yağıyor abi karşıya.
Aynen.
Artık da.
Evet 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 evet. Aferin lan, aferin kız sana. Ay maşallah. Murat abi.
Maşallah. Maşallah.
Kavak ne kadar abi? 20 metre var mı?
Rahat 20 metre var.
Evet maşallah kuş 20 metre güzel. Bayağı oldu arkadaşlar. Artık yoruldu, inme moduna girdi dedik. Kuş tekrardan canlandı. Ne kadar oldu?
2 saat 10 dakika.
2 saat 10 dakika oldu. Maşallah. Hadi. Evet maşallah. Aferin. İsmail abi tebrik ediyoruz seni.
Bu da iyi.
Emeğine sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Olmaz olur mu la? Bende bir sürü kuş var la.
Evet hatta arkadaşlar maşallah.
Bak bak. Bir video daha açıyor. <laughs>
Maşallah.
Evet arkadaşlar çok güzel gitti.
Çekiyor. Bak. Gel.
Erkek zannediyorum.
He. Geliyor geliyor geliyor.
Arkadaşlar yine geldi. Evet geldi.
Geldi geldi.
Çok güzel maşallah maşallah maşallah.
Aferin ya.
Evet daha gidiyor arkadaşlar maşallah. Allah'ına kurban ya. Aferin kızım. Aferin kızım.
Maşallah.
Oyundan sonra da çılgın gibi ha.
Bu kadar uçuyor muydu lan bu?
Ya. Aklına gel. Orada açtı duruyor.
Evet arkadaşlar yine girdi. Rüzgar çıktı, yağmur başladı arkadaşlar.
Kuş var ya bitti bitti. Vallahi bitti kuş. Bitti. Artık gideyim mi gitmeyeyim mi diye o bile nazlanarak gidiyor.
He.
Acayip yağmur başladı. Aferin kızım. Ey maşallah.
Teli iyi, teli şey etti bak atladı.
Normalde bu saatlerde falan kaldırıyorum.
Ya şimdi olsun geliyor ya hakikaten. Hedef yani. Hedef şeyde.
Arkadaşlar kuş fırtınada herhalde bir yere düştü. Şu ağaçların arkasına bir yere girdi, çıkamadı arkadaşlar. Şimdi sahibi oraya gitti İsmail abi bakmaya. İnşallah arkadaşlar gelirse. Vallahi şu mu? Şu mu? Şu değil değil mi İsmail abi?
İyi değil.
Arkadaşlar bayağı rüzgar çıktı. Bakın kavaklara. Hayvan çok zorladı, inemedi. Yayını ben ufak ufak bitireyim arkadaşlar. Ben de kuşa bakmaya gideceğim. Ben gördüm çünkü yerini. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.